Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte unutulmaz klanımızda capcanlı 2 adet klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Tazı balon, yıldırım deprem kombinasyonuyla birlikte 2 adet savaşımızdan da 3 yıldız alacağımızı düşünüyorum ve inşallah başarılı oluruz diyorum. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Güncelleme yaklaştı. Hatta ve hatta yarın geleceğini bekliyorum açıkçası. Kendi görüşümdür. Artık yarın da geçmez diye düşünmekteyim. Hepimiz haldır huldur güncelleme bekliyoruz abicim. Şimdi dostlar, nereye saldırı yapacağız? İlk saldırımızı rakibin 5.sine gerçekleştireceğiz. Tekli cehennem kulelerini gördüm. Kartal topuyla monoliti dip dibe gördüm. Dedim ki burası tazı balonla indirilir. Evet, kombinasyonumuz tazı, balon, yıldırım, deprem. Ekranlarda görmüş olduğunuz üzere her şeyimiz hazır ve nazır arkadaşlar. Koruyucumuzu havaya çekeceğiz. Onun dışında yapacağımız herhangi bir değişiklik bulunmamaktadır. Şimdi taktiğimize geçecek olursak, hatta taktikten önce şöyle bir ekipmanlarımı göstereyim arkadaşlar. Koruyucu da hayat taşını mutlaka tazı balonda kullanın diyorum. Kraliyet şampiyonunda da binici kuklasıyla hız şişesi mükemmel oluyor. Saldırımıza gelecek olursak arkadaşlar, hemen bir taktik anlatımı yapayım. Monolit ve kartal topu noktasına yıldırım depremi vuracağız. Oradan inşaatçı kulübesinde ayıklayacağız. Hiç merak etmeyiniz. Buradaki temizlikleri yaptıktan sonra atölye tarafına bir temizlik askeri atıp kahramanlarımı bu büyücü kulesi, altın toplayıcı bu etaptan gönderip bir tomruk gönderimi başlayacağım arkadaşlar. Alt taraftan da yolu kesip buradan kahramanlarımla birlikte çoklu okçu kulesi kaya saçar etabına girip klan kalesini de çıkartıp daha sonrasında tam bu kaya saçar noktasında bir temizlemeyi düşünüyorum. Bu temizliği yaptıktan sonra alt taraftan tazı balonla birlikte giriş yapacağız. Tabi daha deminki kaya saçar noktasında rakip kraliçeyi de indirme planım var. Alt taraftan tazı balonla başlayacağız. Belediyeye doğru bir tazı balon göndereceğiz. Görünmezliği o noktada arkadaşlar dondurup balonlarımızı öfkelendirip bu noktadan çıkartmayı planlıyorum. Sol taraftan da tazı balonumuzu gönderip rakip kraliyet şampiyonunu vesaireyi temizleyip 3 yıldızı alma peşindeyim. İnşallah bir aksilik olmaz dostlarım ve saldırıma da an itibariyle geçmiş bulunmaktayım. Hemen şu koruyucuyu bir havaya çekelim geldiğimiz noktada. Evet dostlar, şimdi başlayacak olursak şuraya bir büyücü atarsak oradaki kara eksiği orayı görmez abi. Yıldırım depremle birlikte şu alanı da temizlemiş bulundum. Şimdi dostlar şuradan bir barbar kral atıp şuradan da bir kraliçe attıktan sonra hızlı bir şekilde buz golemimi de gönderiyorum ve daha sonrasında Tomruğumun gönderimini sağladım. Alt tarafa bir sinsi attım. O noktadan Tesla'lar çıktı. Kahramanlarımın kaymasını istemediğim için hemen bir destek kuvvet gönderip süper duvar kırıcımı da göndermiş bulunmaktayım. Ordumuz aşağı etaba doğru gelmeye başladı. Gayet güzel bir ilerleme içerisindeyiz. Bu barbar kralın hızlı bir şekilde ön tarafa geçmesi gerekmektedir. Önden bir tanklama yapsın babında. Buz golem de geliyor abi. Çok güzel.
Her istediğimiz olmuş durumda. Hemen Barbar Kral'ın özelliğini patlattım. Klan Kalesi geldi. Hemen bir zehir büyüsü attım. Alt taraftan kraliyet şampiyonumu gönderip şu şekil tazı balonumu da başlatmış bulunmaktayım. Koruyucuyu da yan tarafa gönderdim. Şuradan da balon göndermeyi ihmal etmeyelim. Evet, gayet güzel bir ilerleyiş içerisindeyiz. Bir adet dondurmamızı bu noktada kullandık. Hemen arka tarafa sinsilerle destek verip daha sonrasında belediye binasının açılmasını bekliyorum. Belediye binası evet an itibariyle açılmak üzere. Hala bekleyiş içerisindeyiz. Bir adet öfkemi patlatıp hemen bir koruyucu özelliğini basıyorum. Burada birazcık istem dışı olaylar yaşanmış olabilir. Ama yine de sıkıntı yok. Balonlarımız geldi. Üst taraftan asker göndermeye devam ederken arkadaşlar şuradan da kelleleri bıraktım. Gayet güzel, rakip kraliyeti de mıhlamış durumdayız. Kelleler orada güzel iş yaptı. Koşu yoluna hemen bir hız büyüsü atıyorum. 5 balonumuz var. Üst taraftan göndermeye devam ederken minyonlarla da temizlik yapıyorum. Şuradan bir dev attım. Kelle avcılarını şuradan gönderdim. Kraliyetimiz hayatta. Haydi köy, Allah'a emanet ol. 3 yıldız çıtır bir şekilde geldi. Bayağı da askerimiz artmış konumda arkadaşlar. Sadece belediye binasının oradaki görünmezliği tahmin edemedik. Çünkü %50'yi tamamlamadığımız için belediye binası açılmadı. Balonlar gidiyordu ki öfkeyi hemen atmadım. Bir tık beklettim arkadaşlar. Görünmezlik devreden sonra balonlar tekrardan orayı temizlemiş oldu. Gayet güzel bir 3 yıldızımızı attık. Birinci savaşta oğlum 3 gelmiyor lan, sürekli bir yerde bir şey kalmış. Anasını satayım, 3 geldi diyorum, bakıyorum bir daha oraya koşuyorlar. 3 geldi diyorum, bir daha oraya koşuyorlar. Her yerde bina kalmış arkadaşlar. Evet, buyurun ikinci savaşımıza geçelim. Şimdi de rakibin 3. numarasına saldırı gerçekleştireceğim. Hemen 3. düzene geçelim arkadaşlar. Yani belediye binası merkezde. Bu yüzden Zeppelin kullanımı gerçekleştireceğim. Şimdi Yıldırım depremle birlikte alınacak nokta gerçekten çok verimli. Monolit, Kartal Topu, Zehir Kulesi ve Çoklu Cehennem Kulesi. Burada şöyle bir sıkıntı var. X yayları hava kara arkadaşlar. Bu birazcık beni telaşlandırıyor. Ama yine de denemek istedim açıkçası. Şimdi burayı temizleyeceğim. Üst taraftan kahramanları sokup bu çoklu okçu kulesi etabına girmelerini istiyorum. Oraya sokabilirsek muazzam olur. Oradan sonra da arkadan tazı balonu başlatıp sonra da büyülerle destekleyeceğiz. X yayları inşallah bizlere çok zorluk çıkartmaz arkadaşlar. Evet, Zeppelin'imiz de elimizde. Direkt saldırı butonuna bastık. %100 emin değilim. Bak daha demin %100 3 alacağıma emindim ama burada öyle bir şey yok abicim. Hemen şurayı bir alıp çıkalım. Çok güzel. Burayı indirdik. Okey. Şimdi dostlar şuradan bir süper duvar kırıcı. Daha sonrasında buz golem, barbar kral, Ve kraliçe yaptım. Şuraları da sinsiyle temizledim. Hemen kahramanlarımın içeri girmesini istiyorum. Kraliçe inşallah dışarı mışarı bir yere gitmezsin abi, tamam. Girmeyecek şekilde hallettik. Şuraya bir bebek ejder atalım. Barbar kral sen de üst tarafa gel gülüm. Üst tarafa gel ki oradan bizim askerler üst tarafa kaysın. Hemen bir kelle avcısı attık. Alt tarafa da şöyle iki balon atalım ki istediğimiz noktaya Barbar Kralı yönlendirelim. Çok güzel. Hemen bir Barbar Kral özelliği basıyorum arkadaşlar. Ordumuz ilerlemeye devam ederken şuradan da tazı balonu göndermeye başladım. Okey, şuradan da bir kraliyet şampiyonu, biraz daha balon attım. Hemen bir zeppelin gönderimi sağlıyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında da koruyucu özelliğini bastım. Evet, belediye binasının oraya şöyle bir öfke büyüsü gönderiyorum. Hemen buz golemlere bir adet zehir attıktan sonra merkezde bir dondurma işlemi gerçekleştirdim. Alt taraftan bir tazı daha gönderimi sağlayıp balonlarımın gönderimini de sağlıyorum arkadaşlar. Şu etaptan hemen bir hız büyüsü atıp arkadan kelleleri bıraktım. Tam o noktada son dondurmamı kullanmış oldum. Alt taraftan bir tazı, hemen balonlarımızı şöyle yavaş yavaş gönderiyoruz. Kraliyet şampiyonumuz merkezde tekli cehennem kulesine odaklandı. Tilki devreye girdi Allah'tan. Oradan ama çıkabileceğiz mi? Hemen binici kuklasıyla kraliyet şampiyonuyla destek vermeye devam ederken arka taraftan şöyle minyonlarımın gönderimini de sağlıyorum arkadaşlar. Bir de gönderim sağlamış olduğum dev var, duvar kırıcı var. Tazıyla birlikte balonlar ilerlerken kırmızı bombalar geliyor. Arka tarafta bir kaya saçar var. Kraliçemiz sağ olsun duvarla uğraşmaya çalışıyor. Bir tane tekli var. Kraliçenin özelliği kaldı. Bakalım yani çok yetebilecek mi? Bunu izleyip göreceğiz. Kaya saçarı alırken şöyle bir özellik basıyorum. Duvarı kırıp tekli cehennem kulesini kraliçenin indirmesi lazım ama arkada hala savunma var. Evet, inşaatçı kulübesine gitti. Tesla'ya gidiyor. Klan kalesine vurma. Git güzüm. Git tekliye vur lan, tekliye. Evet dostlar, arka taraftan minyonlarımızın gelişi devam ediyor ama maalesef 3 yıldız alamıyoruz. Güzel bir denemeydi fakat başarılı olamadık. Merkezdeki çoklu cehennemlerdir. Hava kara X yaylarıdır. Birazcık problem yarattı. Yani şu X yaylarının sadece kara olması bile benim bayağı bir işime gelirdi ama maalesef hava kara olunca için içinden çıkamadık arkadaşlar. Belki bir iki hatamız olmuştur. Saldırı esnasında çok da göremedim yani her şeye odaklandığım için. Şimdi de bir kayanın saldırısı var. Unutulmaz klanından Kaya Bey saldırı yapacak. Buyurun o savaşa geçelim. Kaya Bey'den orman binici Walkyrie kombinasyonu görüyoruz. Belediye binası merkezde bir düzene iki sarmaşıkla saldırı gerçekleştiriyor. Dış taraftan süper barbarlarıyla bir temizlik yaptı. Uçan kışlasını gönderdi. Üst taraftan da süper barbarlarla temizlik yapıyor.
Ve kraliçesini sahneye sürüyor. Bir adet süper duvar kırıcı gönderdi. Kraliçesini sol tarafa göndermek istedi. Merkezden de orduyla bir giriş sağlamış durumda. Evet, ordu sağa sola birazcık kaydı. Muhtemelen iki sarmaşık kullandığına göre merkez tarafı sarmaştıracak diye söyleyecektim. Evet, sarmaştırdı. Belediye binasını sarmaşığı almadı. Şimdi izleyip görelim. Bir koruyucu özelliği geldi. Hemen ekipmanları da sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şifa kitabı, Kraliyet Şampiyonluğu da binici kuklası. Merkez etaptan ordu ilerleyişini sağlarken belediye binasını alıp arka taraftan hasar yemek istemedi. Güzel bir ilerleyişi var. Bir öfkesi, iki sarmaşığı bulunmaktadır. Merkez tarafta bir öfkesini kullanmış durumda ordu şu an iyice coştu, ilerliyor abicim. Kraliçe de savaşa geldi. Evet, kraliyet şampiyonu henüz savaşa dahil olmadı. Beklemede, merkezden güzel bir ilerleyiş gördü. Hemen şimdi kraliyet şampiyonu gönderdi. Seken topu da Barbar Kral'a tanklattı. Güzel bir hamleydi arkadaşlar. Evet, artık büyüsü kalmadı ama köyde de bir şey kalmadı. Böyle bir güzellik var. Net bir 3 yıldızın geldiğini paylaşabiliriz. Kraliçesi hayatta, Barbar Kral hayatta, kraliyet şampiyonu hayatta. Daha özellikleri bulanıyor kraliçe ve kraliyet şampiyonunun. Evet, arka tarafta çoklu okçu kuleleri güzel hasar veriyor ama kraliyet şampiyonu orayı temizledi. Şimdi bir de kraliçe özelliği var. Donmuş okun etkisiyle birlikte o tarafta temizleniyor. Kartal topuna ulaşıyor ve kraliyet şampiyonu tak fişi bitirişi muhabbetiyle birlikte köyün temizlenmesini sağlıyor. Arka taraftan Pekka geldi. Dış tarafta büyücüsü var, okçusu var. Bu şekilde bir saldırı oluyor. Ellerine sağlık, gerçekten çok başarılıydı. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Rakibin birincisini fulluyor. Şimdi de Türk Otağı saldırıya geçti arkadaşlar. Rakibin 12.sine saldırıyor. Kraliçe yürüyüşlü orman binici kombinasyonu var gibi duruyor. Bu arada ekipmanlarına bakalım. Hemen şöyle hızlıca. Evet, koruyucuda bir fireball var. Oo, güzel bir saldırı gelecek gibi. Kraliçe yürüyüşü dedik ama koruyucu yürüyüşü gerçekleştiriyor. Muhtemelen fireball kullanımı göreceğiz. Belki de videomuzun kapağı olacak. Güzel bir temizlik, güzel bir 3 yıldız. Neden olmasın? Haydi Türk Otağı. Yap yapacağını, görünmezlikler devreye giriyor. Şimdi koruyucu özelliğini bastı. Belediye binasının orası of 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 yaktı yıktı arkadaşlar. Muhteşem bir verim. Şimdi koruyucuyu hemen bir öfkesini patlatıyor. Çoklu okçu kulesini temizleyip daha sonrasında belediye binasının alımını da gerçekleştiriyor. Buradan bir 3 yıldız bekliyoruz. Sağ taraftan süper barbarlarla ordusuna yol açan Türk Otağı şimdi de orman binicileri ve kahramanları sahneye sürmüş durumda. Yani bazı kişiler diyordu ki Fireball ne işe yarıyor, Fireball ne işe yarıyor? Buyurun, ne işe yarıyor? Hepimiz gördük arkadaşlar. Sonuçta Supercell bunu efsanevi bir ekipman olarak getirdi arkadaşlar. Yani bu da muhteşem bir verim vermiş durumda.
Efsanevi ekipmanın çok da kötü olmaması gerektiğini düşünmemiz gerekiyor. Yani bu kesinlikle taktik kokan bir hareket. Hatta ben Kaya'nın savaşını aldıktan sonra Türk Otağı yazdı abi dedi. Fireball'la saldıracağım, istersen bir al kayıda dedi. Vallahi iyi ki de almışız. Muazzam gidiyor. Bir öfkesi, bir dondurması var. Kahramanlarının özellikleri duruyor arkadaşlar. Yani net bir 3 yıldız geliyor. Her türlü geliyor. Mükemmel bir fireball etkisi gördük. Abi belediyenin yanında ne varsa kalmadı ya. Yok oldu. Yaktı yıktı. Daha kahramanların özelliklerini kullanmadı. Arka taraflar temizleniyor ve şu an kahramanların özelliğini kullanmasına gerek bile yok. Yani o kadar büyü harcayıp 3-4 tane savunma alıyoruz. Burada bir özellikle galiba gördüğüm kadarıyla en az 8-9 tane savunma temizledi arkadaşlar. Muhteşem bir saldırıydı. Bu savaş yani ilk saldırı olması gerekiyordu ama videonun sonuna kadar izleyenler bu savaşı net bir şekilde göreceklerdir. Türk Otağı'nın eline sağlık. Fireball'u şu an ben de hızlı bir şekilde fullleme kararı <laughs> aldım arkadaşlar. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.